Bir telefon çaldı ve her şeyi değiştirdi.
Alo. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sonra sadece dedi ki,
Gitmem gerekiyor. Lütfen rahatsız etmeyin. Lütfen aramayın.
ne olduğunu, neden bir anda değiştiğini anlayamadım. Ama içim burkuldu
O ise veda etti.
ve benden uzaklaştı.
Onu bulmaya çalıştım. Çok uzun süre aradım, günlerce, haftalarca.
Her seferinde umutla telefonuma baktım. Ama geri dönmedi.
Sanki hayattan değil, benden gitmişti.
Bir gün telefon çaldı.
Alo, merhaba, nasılsınız? Ben sizin sevdiğiniz kızın arkadaşıyım.
Evet, söyleyin, nerede?
Oh, vefat etti.
Dünya bir anda sessizleşti, nefesim düğümlendi.
Yalan söylüyorsunuz. Lütfen böyle yapmayın.
Demeye bile gücüm kalmadı. Arkadaşı devam etti.
Vefat etmeden önce size bir mektup bıraktı. Sadece sizin almanızı istemişti.
Evine gittim, karanlık bir koridor, sessiz bir avlu, şişmiş gözlü insanlar. Her şey gerçek ama rüya gibiydi.
Arkadaşı bana küçük, kıvrılmış, bembeyaz bir zarf verdi.
İşte son isteği buydu, dedi titreyerek. Ellerim titriyordu, zarfı açtım. Onun el yazısı, tanıdık imza, tanıdık koku.
Beni affet. Sana soğuk davranmam, uzaklaşmam zorunluluktu.
Düzeltilemez bir hastalığım vardı ama seni incitmeye hakkım olmadığını düşündüm. Bu yüzden gittim çünkü sen sabırlı değilsin, mutluluğa layıksın. Seni tüm kalbimle sevdim. Bunu unutma.
Bir gün gökyüzüne bakarsan en parlak yıldız ben olacağım.
Beni arama. Sadece duayla hatırla. Elveda, sevgilim. Mektup gözyaşlarımda eridi. O anda tamamen çökmüş gibi hissettim.
Birden anladım. Beni korumak için gitmişti.
Kendi gideceğini biliyordu. Cenazeye uzaktan baktım.
Yanına gitmeye gücüm yetmedi. Çünkü artık başka bir aleme aitti.
Zaman geçti, hayat devam etti. Ama bir yerim hep eksik. İçimde bir oda var, kapısı asla kapanmayacak. Boş, acılı ve kanlı bir oda.
Bazen geceleri gökyüzüne bakarım. Bir yıldız diğerlerinden parlaksa.
İşte bu sensin derim.
Çünkü söz vermişti. Bir zamanlar çok mutluyduk. Birlikte güldük, birlikte hayal kurduk. Ama kader farklı yazmıştı.
Biz birlikte gelen ama birlikte gidemeyen bir aşktık.
Ve hala içimde o sözler yankılanır. Seni canımdan çok sevdim.